Eski Çağla'ya ne demek isterdin? Şöyle bir evde depresyondasın. Çağla karşında. Çağla'nın ama öbür hali. Ona ne demek isterdin?
Teşekkür etmek isterdim. Çünkü çok kahrımı çekti. O dönemleri artık düşünemiyorum. Yani teşekkür etmek isterdim. Çok kahrımı çekti. Çok acılarımı çekti. Ben arabesk ruhlu bir insanım. O yüzden iyi dayandı, iyi sahip çıktı o bedene, bu beyine. Başkasıymış gibi konuşuyoruz ama evet bir başkasıydı benim için. Çünkü onun kaburgalarının içinden bu beden çıkmalıydı. Yani burası böyle açılıp da bu bedeni ben doğurmam lazımdı. Ben bu şekilde bütün o içimdeki kemikler böyle kırıldı. Paramparça oldu, içinden yeni bu beden çıktı.
Bundan önce, Çağla'dan önceki ismin neydi? Şey.
Şimdi buna çok güzel bir cevap veriyorum ben ama sana vermeyeyim bu cevabı.
<laughs> Hayır. <laughs> Neydi kız? Ben bilmiyorum. Ben size Çağla Akalın.
Kimse bilmiyor ki onu.
Bilmiyor mu? Ben de bilmedim diye acaba bana sinirlendi mi diye.
Hayır.
Hayır.
Oh.
<laughs> Şey diyecektim, atıyorum Mehmet.
Hı.
Mehmet sana şu an ne der aslında şu anda ona cevaben diyecektim.
O teşekkür eder. O da bana teşekkür.
Ama şu an merak uyandırdı bende.